Üç, go. Merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock macerasına giriyoruz. İlk defa Skyblock oynayacağım arkadaşlar bu arada. Şimdi hemen isterseniz şuradaki şeyi düzeltelim. Bildiğiniz gibi bir önceki ma- macerada ben hani Skyblock macerasına başladık şimdi. Bir önceki macerada işte şey olmuştu. Hani ben düzeltmiştim ya, bunun yeniden kumanda kontrollerini kapatmıştım tabii ki de. Şimdi açıyorum.
Hoş geldiniz ekranlarınızın başına.
Minecraft'ta çok garip şeyler var. Onları size göstermeyeceğim. Borala kanalını izlersiniz zaten. Neyse arkadaşlar. Şu yağmur kapatsak mı? Yok, kapatamıyoruz ki. Neyse, sandıkta lav ve su var. Ay buz var pardon. Böyle bir tanecik ağacımız var. Bu için su, bir, bu, bu bizim için çok önemli. Şimdi kırık taş jeneratörü yapmamız lazım. Ay şurayı da kıralım. Nasıl yapılıyordu ki unuttum ben. Uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. Şimdi şunu da kırıyoruz. Sanırım buraya lav koyuyorduk. Buraya buz koyuyorduk. Kırıyorduk. Kırmış, kırık taş jeneratörü oluyordu. Umarım öyledir. Yok yok, tam tersiydi. Evet, evet hatırladım şimdi. Böyle lav koyuyoruz. Aa, yanlış yaptım. O zaman şöyle bir tane
Ece hoş geldiniz, Türkiye'nin en çılgın astroloji uzmanı geldi.
yaratıcı yapalım. Şimdi bize buz lazım.
Tavsiyelerle geldi.
Çünkü yanlış yaptım.
Tavsiyelerine bizim çok güne nasıl başladınız bilmiyorum.
Şöyle lav ve buz alacağım.
Neler var önümüzdeki Değişik, hızlı bekleyen, hızlı, değişik, karışık.
Çünkü yanlış yaptığım için. Normal buz ama bir tane.
Her zaman olduğu gibi. Hiç bitmiyor, hiç bitmiyor. Evet, aynen. Çünkü belki hayat böyle olduğu için. Ama güzel haberlerim
altmış üçünü siliyoruz.
var. Hepsini anlatacağım.
Tamam, yapsak çok iyi olur.
İkizler Burcu'na geçecek yirmi üç Haziran'da.
Lavı şuraya koyuyoruz. Buzu buraya kırıyoruz. Kır. Heh, kırık taş jeneratörü oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle kırık taş jeneratörünü hazırladık. Bu malzemeye sandıkları koyuyoruz.
Kaymasa bile, kaymasa bile insanlara
Çok yağmur yağıyor. Neyse boşver. Hileleri açtığımız için
şununla olsam nasıl merak etmek, ilişkilerle ilgili merak etmek, farklı insanlarla olsa nasıl olurduyu merak etmek en hafif versiyonu.
çaba durumundan yağmuru kapatacağım.
Ağır versiyonu da biraz böyle
Neyse hadi. İlk ağacımı kırıyorum o zaman.
sahip çıkıp sonra
Ama birazcık toprak kazacağım ki
ne yapacağız sahip çıkıp?
Bir adam ya da kadın Ne yapabilir?
Ha, birazcık kasar.
Şimdi Venüs İkizler İlişkilere bakışımız değişecek.
Çünkü gerçekten bayağı zor yükledim bu arada arkadaşlar bu Skyblock'u.
Biraz daha partnerimizi sadece dış görünüşümüzle etkilemek yerine
Sanırım bir altı var, evet. Aa, bir tanesi gitti. Şimdi arkadaşlar bunları neden kazdım?
kendimizi sevdirmeyi
Çünkü fidanlar yere düşmesin diye, yani alta düşmesin diye. Bunları böyle yaptım. İlk defa Skyblock oynuyorum bu arada.
geliştirebiliriz mesela. Daha iyi iletişim kurmak
Hani video, video bittikten sonra devam edeceğim.
Yaklaşık bir ay kadar. Yani aa, bir ay çapkınlık enerjisi var.
Şöyle.
Yemin et. Evet.
Orada karanlık oldu direkt. Nasıl oldu be bu?
Boğadayken tavsiye ederim.
Neyse hadi bakalım ağacı kıralım.
Eğlenin diyorsun. Yakaladınız yakaladınız.
Anında akşam oldu. Nasıl oldu bu?
yirmi Haziran'da çok güzel bir enerji var.
Ne oluyor be?
Boğa etkili, etkili. Boğa demek sağlamlık demek, sabitlik demek, ne istediğini bilmek demek.
Bir şeyler oluyor. Neyse şimdi kıralım.
Farklı şeyler nasıl olur, farklı insanlar nasıl olur, farklı kültürler nasıl olur?
O kırık taş jeneratöründen... Ay yanlış yere düştüm.
Sağlam bir etki altındayız.
O kırık taş jeneratöründen bundan sonra kırık taş kırabilirim.
Retrodan sonra özellikle şöyle
Şimdi fidan düşmesi lazım.
gelen biri varsa maşallah iyi gideceğini düşünüyorum.
Hayatımda ilk defa <laughs> Skyblock oynadığımı söyleyebilirim. Ben biraz fazla odun harcadığım için bilmiyorum yani.
Renklilik de insanı cazip kılan bir şey.
Bakalım nasıl bir şey yapabileceğiz.
Çok yakışıklı birinin böyle çok
Şimdi
görmeyen birini görsem hemen böyle gitmeye başladım.
Skyblock ben oynayamıyorum pek.
Venüs ikizlerdeyken olumlu anlamda bizi
Ama arkadaşlar abone olmanız için oynuyorum çünkü.
sanata, aşka tek düze bakmamamız gereken, biraz daha
Sırf abone için burada hiç düşmüyor fidan, midan.
Güneşle yengeç
Ve şey düşmesin, çubuğa ihtiyacım yok. Arkadaşlar orada bir ada var burada, oraya gideceğim.
Güneş yengeç de şey diyor, yani dışarıda birileri birazcık geriye bakınmak, düzen kurmak istiyorum.
Hadi bir tane fidan.
Güneş yengece geçince biraz daha buna da odaklanabileceğiz.
Hadi.
E, madem Venüs ikizler burcunda böyle bir flörtöz enerji
Ama bir tane fidan düşer artık.
olması altındayız. Bundan en çok etkilenecek Ee, şöyle
Hadi üç tane kaldı. Ama böyle Skyblock macerası olmaz ki.
İkizlerleri olumlu anlamda etkileyecek. Çünkü İkizler Burcu'nun
Ama
çok anlaşıldığı, güzel
birazcık hileli olacak çünkü hiç şeye düşmedi.
tabii ki fazlasıyla etkileyecek.
Şöyle yapıyoruz.
Ee, yaylar da ilişki
Şunu siliyoruz. En azından bir tanecik fidan almam lazım.
anlamda etkilenecek ama herkes için dikkat edilmesi gereken şeyler aynı. Burcumuz fark etmeksizin. Yani flörtözlük enerjisi hepimiz için var. Ama olumlu anlamda dersen
En azından bir tane fidan gerekiyor. Yoksa yaşayamıyoruz.
aslanları yayları olumlu etkileyecek.
Hemen şöyle.
İkizler, Kova, aslan ve yay. Aynen. Başka başka
Şimdi bir tanecik crafting table yapmam gerekiyor. Ve şöyle yine dikelim aynı yerine. Tamam. Ağacımız büyür artık. Şimdi benim bir tane küçük kazma yapmam lazım. Ay düşüyordum az kalsın orada. Şimdi benim bir tanecik kazma yapmam lazım. yirmi dört tane odunum var. O kadar dikkatli kullanmalıyım ki.
Benden daha mı iyilerine İlişkilerini sorgulayacak yengeç.
Bir tanecik de şey yapıyoruz. Sonra şimdi bir tanecik şey yapacağım.
Yengeçler
Neydi adı? Kazma yapacağım.
dedim. Lütfen
Kazmayla da birazcık şey toplayacağım. Bunları toplayacağım. Sonra kendime taş eşyalar yapacağım.
kuruntu yapabilir. Yani ilişkiler
İnşallah lavda yanmam.
Yani
Aa, ne oldu?
meyledecek olanlar dikkat dikkat
Galiba yanlış yapmışız.
bir etkisi hemen ortaya çıkar. Aynen. Aldattığınızda
Ben bunu düzeltiyorum yoksa oyuna devam edemeyeceğiz. Yanlış yapmışız.
Çok takılmayın.
Yani
Kontrol altında da tutun.
şöyle demek istiyorum. Galiba lavı buraya koyacaktık.
Ya olmayacak kişilerden hoşlanmaya başlayacaklar.
Aynen.
Özellikle yengeçler için söylüyorum. Hani olumsuz demeyelim de daha üstü kapalı, daha böyle gizemli olarak etkilenecek olanlar bunlar. Yengeçler.
Şöyle sandıktaki şey alabilirim. Burada ekstradan malzeme sadece şey aldım. Başka bir şey almadım. Şimdi alıyorum kovayla. Tamam, su gelmesi lazım. Evet, gelmedi. Aa, su gelmedi. O zaman
Koçlarla
su kovasını alıyorum maalesef. Bunun yerine de ay su, evet alıyoruz. Da ben bir tane oluşturayım.
yirmi bir Haziran itibariyle Yengeç Burcu'na burçların doğum gününü de kutluyorum.
Şöyle lavda alıyorum. Hatta ben bir yapayım.
Derseniz ev,
Sanırım buraya lav koyacaktık aynen.
odaklanabilecekleri ve bu konularla ilgili daha iyicil etkileri alabilecekleri bir süreç. İşte vakit geçirebilirler, anne
Şöyle aynen aynen. Ah be, iki tane şeyimiz boşa gitti. Neyse, o hileleri yaptığımız için onlar da şey olsun.
ev, emlak işlerine odaklanabilirler. Evlerinde, yuvalarında
İnşallah lavın içine düşmem. Tamam, düşmedim. Sorun yok o zaman.
Onlar için eve, yuvaya ve aileye daha güzel odaklanacakları bir süreç olacak.
Heh. Tamam, şimdi oldu.
Bunları da daha kolay çözecekler. Yuvalarında biraz
Bir tane şey kazma yapacağım.
şeyleri ve huzuru sağladıkları bir süreç olacak.
Ya.
Merkür dost burçları ikizlerde, Venüs de buraya doğru ilerliyorken
Ya. Ben artık bundan bayağı bir taş kazacağım.
konuşmalar yapmaya başlayacaklar. Daha çok şey öğrenecekler,
İlerideki adaya yol yapacağım.
Ee, yani onlara yarayacak birbirlerini danışacaklar, ticaret
Ay yandı be. Keşke ilçe olsaydı ama yok.
olabilecekleri bir
Birazcık hileli oldu çünkü Skyblock ben çok alışık değilim.
yakın çevrelerinde ilişkilerini Yani şöyle söyleyeyim, çok sorumlular.
Şöyle yedi tane oldu işte.
İyi gelmemiş
Şimdi şu odaya doğru yol yapmaya başlayalım. Çünkü karnımız acıkacak. Ve bu odada karnımız doyuracak hiçbir şey yok.
problemleriyle karşılaşmış olabilirler. Şimdi bu süreçte yakınlarıyla da aileleriyle de
Ya taşlar da bize bayağı yardımcı oluyor.
onlara benim en önemli tavsiyem
Şimdi daha bayağı yol var.
yapsınlar, yeni şeyler öğrensinler. Tam zamanı, yeni bir iletişim geliştirmek,
Bayağı daha kazmam lazım. Ay ben düşmemeliyim, az kalsın düşüyordum.
gezmek, görmek için
Eğilerek yapayım ki düşmeyeyim işte.
destekliyor. Bu anlamda şans
Şu arkamı kapatacağım, çok korkuyorum çünkü.
ilgili problemleri varsa, ilgili sorunları varsa
Annem düşeceğim diye. Ama şimdi birazcık olsun içim rahatladı.
zihinleri
Ben yine eğileyim, sorun olmasın. Ay yandı.
biraz daha böyle güzel çalışacak, daha güzel karışıklıkları üstlerinde ölü toprağı bir de bu süreçte Mars Mesela aşkı çok da burada bulabilir.
Tamam, orada kaldı bir tanesi. Tamam. Ben şöyle şunu alabilir miyim? Tamam, aldım.
Yalnızsa işte sosyal medyada, internet aracılığıyla da bulabilir.
Şundan şunu kıralım.
Çünkü o ikizler burcu medyayla, internetle de ilgilidir. Hiç ummadığı yerden ona güzel bir aşk kapısı da açılabilir. E, koçu anlatalım mesela. İkizler, İkizlerin onun yaptığı etki bu. Ha. Aha, çünkü dost burcu. Orada olumlu bir şey olduğu zaman onu da çok olumlu etkiliyor.
Tamam, şunları şöyle alalım.
Mars'la da uyumlu ilerleyecek.
sekiz tane daha geliyor.
İlerleyecek. Ay çok iyi. İletişimler,
Gerçi daha çok yolumuz var. Bekle bekle. Elektriği olsaydı direkt oraya uçabilirdim.
Peki diyorlar ki bana
Bu arada aynı kanaldan bilgisayardan devam edebiliriz. Böyle çok Skyblock maceraları gelecek.
Koç burcunda Mars'ı dengeleyemezseniz,
Ben bu Skyblock'u zor yükledim.
gezerseniz, benim söylediklerimi yapmazsanız, evet Mars sizi olumsuz etkilediği için siz bu güzelliklere odaklanamayacaksınız demektir.
Evet, daha bayağı var.
Burcunuzda. Lütfen sakin olun ve hayatınızda o Mars enerjisini spora gitmek, hareket etmek, güçlü bir şekilde aktivite bugüne kadar durdurduğunuz, başlatmadığınız işleri dört nala koşturarak başlatmak.
Ay be.
Yani siz hareket ederek bu enerjiyi
Bu arada arkadaşlar hız çekim nasıl yapılıyor ki?
mücadele
Bilmiyorum, adını bilmiyorum ama
motoru gibidir. Mars
umarım iyidir yani. Ama bilgisayarda araştıracağım onu. Burada ben video için bayağı fazla araştırıyorum.
etkisinden olumlu faydalanır.
Yani, yani mesela hasta olduğum zaman bile bütün gün Minecraft'ta araştırmalar yaptım Skyblock'a nasıl girebilirim diye. Bayağı uğraşıyorum yani videolar için. Ve bu uğraşlarımın karşılığını da alıyorum. Bayağı bana geliyor. Daha geçenki videoda yeşil tepeleri ve şeyi bitirmiştik, ormanın derinliklerini. Bayağı uzun olmuştu. yirmi iki dakika falan olmuştu diye hatırlıyorum.
Anlattım. Gerek gülmek için, gerek sevincinizi paylaşmak için.
Gerek akıl için. İşin ehliyse bir şey
Bir tane balta alayım ki eğer bir şey doğarsa balta yapacağım.
şunu yapacağım, sonra da bunu yapacağım hamlelerinizi gizli
Çok gerekli bir şey balta. Tam on tane ile yol yaparım diye düşünüyorum.
çiçek olarak aramalı. Hem yiyecekler tüketir hem tohumlarını
Bayağı da korkuyorum. Ha bak.
işiniz çiçek.
Kaktüs.
Sizin biraz
Kaktüs işime yaramaz. Burada artık doğacağını zannetmiyorum.
hale getirecek.
Evet. İnşallah da doğmaz.
Ya selam, hatta ya halim. Niye vermedim ya halim?
Bayağı var ya.
Çok yumuşatabilir. Harekete geçmesini de önleyebilir. Eğer çok öfkeliyseniz ya selam ya halim.
Of, az kaldı, az kaldı.
Eğer yok ben öfkeli değilim ama bir rahatlamaya ihtiyacım var, işime gücüme sadece ya selam etmeniz size yeterli olacak koçlar.
Aa, tavuk çıkmış ama düşüyor aşağı. Nerede doğuyor ki?
Ama bir sonraki hamlenizi lütfen kimseye söylemeyin. Şöyle iki hayatlarınızı da, aşk hayatınızı da, ailevi sorunlarınızı da.
Aa, tavuk doğmuş. Hemen keselim tavuğu.
Çünkü insanlar size yanınızda çok koçlar için.
Eti lazım olabilir.
Ay sen haklısın, ay sen çok yanlış
Artık adamız büyüyecek.
deyip
Tabii o sandıktan neler çıkacağını bilmiyorum.
size
Bilenler yazabilir.
kimseye sorunlarınızı, ailem şunu yaptı, eşim bunu yaptı.
Orada <laughs> yorumları açamıyorum. Nasıl olacağını da bilmiyorum. Şimdi yorumları yazınca yorumları nasıl açacağım bilmiyorum. Ve yor burada bir tanesini de açmışım sanırım. Neyse boşver.
Kesinlikle hiç anlatmayın, hiç.
Nasıl açacağını unuttum bu arada. Onu da araştıracağım. Tamam. Akşama kadar vaktim var zaten. Zaten yaz tatiline giriyoruz. Bol bol video gelir oradan. Böyle sabah akşam araştırıyorum böyle Minecraft videolarını ve karşılığını alıyorum cidden. Bayağı abone geliyor. Hatta üç yüz altmış abone olmuşuz. Benim en büyük hayalim beş yüz mü, iki bin, iki bin abone olmak.
Şu anda
İleride oluruz inşallah. Bayağı kazdım, şimdi bu yirmi iki taneyi de koymaya gidiyorum.
yalnızlık böyle hayatıma birini alayım,
Ulaşamayacağız da. Bir stack falan lazım olur.
devam edeyim. Böyle bir
Çünkü bayağı yakın görünüyor ama bayağı uzak.
Bugün Venüs Kuzey Düğüm kavuşumu var. Bu bütün burçlar için ilişkiler
Akşama kadar vaktimiz var. O sandığı aldıktan sonra video bitecek zaten. Kaç dakika bakıyorum.
içinde devam mı?
Bakıyorum. on dört dakika olmuş bile video. Bayağı uzamış. Tam otuz dakikaya kadar yolu var ne de olsa.
Evlilik teklifleri alabilirler. Eğer çok mutsuzsa, onun ilişkileri varsa uzlaşarak ayrılma kararı verebilirler.
Of, bayağı yaklaştık.
Hepsi hayırlarına, güzelliklerine, başarılarına ve parlayışlarına odaklandıkları bir süreçteler.
Minecraft'ta çok ilgileniyorum. Red Ball dört'le ilgilenemiyorum.
Şöyle bir şey var. Kesinlikle
Minecraft'la sabah akşam ilgileniyorum. Onunla ilgili çok videolar izliyorum.
bütün alanlarınız mükemmel ilerliyor.
Bayağı Minecraft'la ilgileniyorum. Minecraft'ta bir sürü şeyler, yeni şeyler öğrendim yani. Onu söyleyeyim.
Sizi kıskanan, sizinle uğraşan birileri olabilir.
Hey sen, evet sana diyorum.
Yapan, çekişleyen birileri varsa öfkelen bilmiyorum artık.
Buraya kadar videoyu izliyorsun ama like atıp abone olmuyorsun. Bu beni üzüyor gerçekten.
Kendinize
O yüzden hemen kanalıma hızlıca abone olmayı ve like atmayı unutma.
sevgili boğalar. Benim size tavsiyem beş
Evet, şuradan birazcık daha taş toplayayım.
aynı şey
Bayağı az canım var.
bedeninizi kontrol altında tutun. Sağlık sorunlarınız var biliyorum.
Ya bağırsam biraz, neyse.
Kilo vermek istiyorsanız
Sesini açın artık, ne yapabilirim?
olanı araştırın.
İkisi orada kaldı, çıldıracağım.
Öncelikle yapmanız gereken kendinizi ruhsal ve bedensel olarak onarmak. Eğer siz ruhsal olarak kendinizi onarmazsanız, bedensel olarak güçlü olmazsanız zaten arkanızdan arkaları insanlar. Enerji alanınızı da bedeninizi de korumak
Bir dakika, şu şarjı takayım ben.
dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz.
Yavaştan şarjı azaldı. Arkadaşlar.
Bir tarafa bıraktıktan sonra çok mu şanslısınız? Evet.
Şöyle takayım şarjı. Heh.
Aşktan yana da, ilişkilerden yana da. Ama ben çok mutsuzum, ilişkim çok kötü gidiyor diyorsanız o insanın belki hayatında
Devam. Hayda, orada kalıyor bak, çıldıracağım.
biraz destek alarak, yardım alarak bu süreci tamamlamaya çalışın. Çünkü çok daha iyisine gideceğinize evelallah diyorum. Hani çok daha iyi bir sürece giriyorsunuz.
Neyse, aslında şu an bir tane daha kazma yapabilirim ama kazma kırıldığında yapacağım.
Şanslanmazsınız, kadersel karşılaşmalarla ilgili bu birkaç gün çok açık olacak. Karşınıza özel insanlar çıkabilir veya hayatınızdaki kişiler sizinle daha iyi bir yola yürümek için tekliflerde bulunabilirler.
Orada kalıyor, orada kalan.
Bu anlamda da şanslı açık.
Abi orada kalıyor ya, sıkıldım.
Venüs, Merkür alayı İkizler Burcu'nda. Bir kere harekette bereket vardır.
Hayır, orada kalma bir daha.
Yerinizde oturup para kazanamazsınız. Mutlaka gökyüzü size para kazanmanız için bir olanak sağlayacak. Siz de bunu fark etmek için adımlar atın. Maddi anlamda güzel bir sürece girdiler. Süper. Hakları olan nafakalardır, primlerdir, ne bileyim alamadıkları paralardır.
Hayır, yirmi tane toplayacağım sonra onları.
Belki çalışmıyorsanız yeni bir iş imkanı, ek gelir imkanı çalışsanız bile size güzel bir kısmet, güzel bir para kapısı açacak.
Evet, şunu da alayım. yirmi oldu. Şunu bir daha ekleyeyim.
Bunun yolu iyi iletişim kurmaktan geçiyor. Ne kadar doğru iletişim kurarlarsa, kendilerini iyi ifade ederlerse, başvurular yaparlarsa o kadar sonuç alacaklar.
Bir stek toplamışımdır buraya kadar.
Benim size tavsiyem özellikle yirmi Nisan sabah on kırk dört ve on dokuz Haziran'ın sabah erken saatleri.
Bayağı kum ve acıktım. Şunu bir yiyeceğim o yüzden.
Ama özellikle siz boğalar, iş başvurusu, para talebi, borç talebi gibi durumlarınız varsa bu tarihleri değerlendirin.
Zorundaydım. Umarım tavuklar doğar yani.
Bir daha söyler misin tarihleri?
Ağacım da büyümüyor.
on dokuz Haziran sabahın erken saatleri ve yirmi Haziran'ın on kırk dört öncesi sonrası saatler aslında tüm gün bu etki var.
Oradan kemik tozu çıkar umarım. Ama on üç tane tahta yeter yani oraya gidene kadar. Zaten onları harcamıyorum.
Kibarca kibarca isteyebilirsiniz. Veya bir iş başvurusu mu yapacaksınız? Bunu güzellikle yapabilirsiniz. Özellikle pazartesi on kırk dörtte mailinizi yollayın mesela. C V'nizi gönderin mesela. Size faydası olacak. Çünkü gelir kapılarınızın, rızık kapılarınızın açıldığı bir sürece giriyorsunuz.
Harika. Ve boğalara çok uzun vadeli
Ana. Aa, nereye şimşek çaktı ya?
Asla
Ölüm koptu. İnşallah adama çarpmamıştır.
Ağustos'tan sonra para size yaklaşık yedi sekiz ay çok lazım olacak. Bak söylüyorum.
Eğer adam...
Çünkü harcamalarınız artacak.
İnşallah Creeper'ın üstüne çarpmaz ya.
Paranızı sakın çarçur etmeyin. Bu uzun vadeli bir uyarı olsun sizler için.
Creeper daha da onun üzerine çakarsa ben bir kere ölürüm yani.
Onlara ne dedim? Egzersiz yapmak zorundasınız.
Adam da patlar.
Yürüyüş yapmak zorundasınız. Ağır sporlardan bedeninizde hareketlenme olması ve enerji alanınızın değişmesi gerekiyor.
Creeper doğmaz umarım yani. Yaratık doğmaz umarım. Burada iki bir akşam oluyor.
Size iyi gelen sanat, spor, sporu çok seven kimse benim gibi. Ama sanat, çiçekler, kuşlar, ne bileyim yemekler yapmak, siz yemeyin fazla.
Bu karakter jeneratör olmasaydı asla odaya ulaşamazdık.
Ondan sonra <laughs> boğaya da işkence gibi.
Ve yirmi tane daha yeter diye düşünüyorum.
Bunları yapın. Böyle hoşlandığınız şeyleri yapın ama mutlaka egzersiz yapmak zorundasınız. Sevgili boğalar, dans edin. Hareket edin, harekete geçin.
Bu Skyblock macerası beni bayağı zorlayacak.
Ee, bunun dışında beş Temmuz'a kadar size Ya Hafiz esmasını, biliyorum çok sık söylüyorum. Ama beş Temmuz'a kadar görünür görünmez tehlikelerden korunmak için Ya Hafiz esmasını bolca zikredebilirsiniz.
on beş tane yeter. Hadi yirmi tane toplayayım, fazlasından zarar gelmez.
Çok tatlı bir yemek yapın ama yemeyin.
Diyeceğim ama lava düşüp duruyor.
<laughs> Yazık ya. Boğaya da öyle bir şey yemeyin. Zodyak'ın eli en lezzetli yemek yemeye işte.
Ya düzgün yerden kırılsın. Ya ne oluyor ya?
Oluyor. Yani hem yemeği seviyor hem yapmayı seviyor belki.
Şimşek de fırtına çıktı.
Kilolarda yakalarını bırakmıyor. Diyelim ki Türkiye'de sene sende de boğa etkileri var.
on dokuz tane toplayacağım. Şurada bir tane daha var zaten.
Hep dikkat etmek.
Aç gözlülük yapmaya gerek yok. Orada iki tane var.
Onu yeme, bunu yeme. Ömrümüz billah hep aç. Öyle geçti. Açım aç. Aç geçti ömrümüz.
Tamam, üç tane var orada.
Evet sevgili boğalar, gününüz güzel geçsin ve sevgili ikizlerdeyiz. Venüs ikizler burcunda ilerlerken acaba ikizler burcunda olan Venüs çok güzel etkiliyor.
Ana, Creeper'ın üstüne asla düşmemeli. Dur bir dakika, Creeper'ı hemen aşağı atmam lazım.
İkizleri nasıl etkileyecek? Çok güzel etkileyecek. Bir kere güzelleşeceksiniz. Parlayacaksınız.
Creeper gel buraya.
Sözünüzle, tavırlarınızla, güzelliğinizle herkesi büyüleyeceksiniz. Venüs geçtiği burcun kişilerini daha güzel, güzelleştirir, gözle görünür hale getirir.
Ha, düştü aşağı, süper.
Ama siz gerçekten güzelleşmek için bir şeyler de yapabilirsiniz.
Ana. Zombiyle versus atıyorum resmen.
Tarzınızı, tavrınızı yenileyebilirsiniz.
Tamam.
Kıyafetinizi yenileyebilirsiniz. Ne bileyim, cildinize bakımlar yapmaktır, saçınıza bakımlar yapmaktır.
Ya yaratıklar doğuyor, bu ne?
Güzelleşmenin tam zamanı. Sadece güzellik olarak mı etkiliyor?
Çok fazla yaratık doğuyor.
Hayır.
Arkadan doğmaz değil mi?
E, paralarla ilgili böyle küçük küçük de olsa elinize para geçmesi, kısmetinizin açılması, talihlinizin çoğalması, aynı zamanda moralinizin yükselmesi demek.
Ha iyi. Ha yeter, doğmasın, arkamdan falan vurmasın ha.
Kendinizi daha iyi, daha iyimser, daha keyifli hissetmeniz anlamına geliyor. Kısmetiniz açılıyor. Ve ne yapar? Sizi gerçekten parlatır.
Adada doğmaz değil mi?
Dediğiniz ortamda Venüs burcunuzda olduğu için daha parlak, daha hoş, daha güzel gözükürsünüz ve güzelliğinizle, yakışıklılığınızla ilgili daha çok iltifat almaya başlarsınız.
Ya.
Bu anlamda sizi çok olumlu etkiliyor. Yalnızlar için kesinlikle ilişkilerle ilgili inanılmaz verimli bir süreç.
Ben kusura bakmayın, birazcık barışçıl olacağım.
Karşınıza sevebileceğiniz, kavuşabileceğiniz insanlar çıkabilir. Ee,
Ay ne zor, çok kolay ama biraz.
İkizler de çok takılmaz şimdi yani böyle aşık olayım, seveyim her zaman takılan insanlar değiller.
Ödüm kopuyor ya. Hayır, yaratık şarj, şarjlı creeper olabiliyor çünkü.
Ama iletişim kuracağınız, belki de zekasına hayran olacağınız insanları da daha çok hayatınıza çekebilirsiniz sevgili ikizler.
Burada varırım on dört blokla.
Bu Ee, yine soruyorum. Yükselen
İnşallah güzel bir şey çıkar içinde.
Daha çok geçer. Çünkü direkt yükselenlerinde, diğeri de güneş
Oo, on obsidyana Nether'a girebiliyoruz.
Yükseleni ikizler olanların direkt birinci evdeki birbirlerini anlatan alandan geçtiği için güzelleşmek, aşık olmak, sevmek, sevilmek hakkında evlilik teklifleri gelebilir, evlenebilirler, nişan olabilirler, nişanlar yapabilirler.
Buz. Süper. Bu sandık vallahi beni kurtaracak galiba. Şu kaktüsler de bayağı işime yarar.
İkizlerde çok büyük problem var bu arada.
Barışçıl'da oynayacağım ama zaten çok zor.
Dost düşman belli oluyor. Kıskançlar Oluyor, ne zamandır öyle.
Olsun artık ya.
Mars tam birinci evinizde, kilona da kavuştu.
Ama bir tane obsidiyeni oluyor çünkü. Aa, ağacım büyümüş arkadaşlar, süper.
Seçenek veriyor. Bir tanesi gerçekten sosyal çevrenizde bir arkadaşınız bir saldırıya, bir kötülüğe, bir sıkıntıya maruz kalabilir.
Ağacımı keserim birazdan. Ve adamı genişleteceğim.
Bu söz illa fiil olmak zorunda değil. Sosyal çevrenizde, arkadaş çevrenizde sevdiğiniz birilerinin başına gelen tatsız olaylar sizi de üzebilir.
Aa bak düşüyordu. Ağacımı genişleteceğim.
Onunla ilgilenmeniz gerekebilir. Senaryo bir. Herkesin hayatında.
İnşallah bundan şey düşer yani yaprak.
İkincisinde gerçekten sizi kıskanan, sözleriyle aşağı çekmeye çalışan insanları keşfedebilir.
Hadi hadi ya, düşsün bunlar lütfen hadi.
Hayatınızdan tamamen çıkarma kararı alabilirsiniz. Seçenek üç, o davetiye, bu düğün beni çağırmaktan harap ve bitap düşmüş olabilirsiniz.
Belki de baltayla keselim, hadi hadi.
Yani düğün, dernek, davet, oraya gel, sabah buraya gel, akşam düğüne gel diye.
Hadi kazmayla keseyim bari. Ya başka çarem kalmadı çünkü.
Evet, halay orada, akşam burada sabah.
Taş eşyalarım kırılıyor.
Ondan sonra evet, gidilsin mi? Şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Mars
Cem Nether'da ben istediğim kadar blok toplayabilirim.
ilgili artar ama arkadaş tartışmaları yani agresif arkadaşlarınızla bir yerlere gitmeyin.
Ana ama orada ağaç yok ki.
Orada kavga çıkarıp sizi de zor durumda bırakabilir. Girdiğiniz ortamda kavga çıkarıp hemen karışın.
Ya bunlardan neden fidan düşmüyor?
<laughs> Çünkü bunu anlatıyor. Yani sosyal çevrede özellikle mesela bu konuda kavga olur arkadaşlarınız. Daha sonra görüşürüz, kavga görüşürüz, ben görüşmem onlarla zaten. Herkese kötü davranır falan. Agresif insanlarla bu süreçte görüşmemenizi tavsiye ediyorum. Mesela bir yerde tartışma çıkarıp sizi de zor durumda bırakabilir.
Şimdilik gereksiz aslında. Bir dakika. İhtiyacımız olduğunda hile yapacağız maalesef.
Renkli bir enerji içinde olacakları rahat kalsın.
Şimdi birazcık adamı genişleteceğim.
Esması ve ikizlerin? İkizlerin esması beş Temmuz'a kadar ya Latif e, ve şansınız her anlamda çok açık sevgili ikizler.
Ama taş da genişleteceğim. Azıcık alan yapacağım.
İşte de aşkta da başarı sizinle, haberiniz olsun.
Yani sevmek en güzel duyguyken evet, bu duyguyu sen bol bol yaşayacaksın sevgili ikizler.
Sonra Nether portalımı oluşturacağım.
Evet.
Yengeçler ne yapıyorlar?
Ama Nether'a güçlenmeden bir gireceğim.
Reklamlardan sonra geliyoruz ve diğer burçlar için
Zorlanırsam çıkacağım tabii ki de. Ama dörtlü alan lazım değil mi?
Cepte Şok'ta önce kazan, sonra harca. Şok cüzdana her yüz liralık yüklemeye
Sen buraya bir tane yapabilirim diye düşünüyorum ama bir yedi tane daha toplamam lazım.
Cepte Şok'ta markette harca.
Ya bayağı şey yer. O zaman arkadaşlar burada video bitsin. Ben oynamaya devam edeyim. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Hoş geldiniz Tolga Bey.
Ay kapat.